Ramazan Sarıkaya, 1971 doğumluyum. Enerji İnşaat Trafik Malzemelerini 1998 yılında kurdum kardeşimle birlikte. Bugünü tabii 22 yıl önce tahammül edemezdik. Bu Cenab-ı Hakk'ın lütfu. Bizim gayretimiz bunun yanında %1 mertebesindedir ancak. Ailemizin duası, etraftaki insanların bizim için iyi temennilerinden ibaret bu. Biz üzerimize düşeni sabah geldik, işimize sahip çıktık, yapmamız gerekeni yaptık, o kadar. 21 tane ülkeye ihracat yapmaktayız. İthalatımız Avrupa ve Çin'den. İthalat ihracat dengemize ihracatımız daha fazla. İthalatımızın aşağı yukarı 2 katı düzeyinde. Sektörde ürün grubu olarak ilk başlarda gelen firmalardanız. Reklam sektöründe ve şerit bariyer imalatında da niyetimiz inşallah ilk başlarda gelen firmalardan olmak. Kızlarıma söylediğimi söylüyorum. Bir, çok çalışacaksınız. Hakikaten çok çalışacaksınız. Siz sabah 7'de kalkaraktan başarılı olamazsınız. Öyle bir dünya yok. Eğer sizle beraber yola çıkanların birkaç adım önüne gitmek istiyorsanız siz onlardan bir saat daha erken kalkmalısınız. Ekonomik sıkıntı yaşadım ama borcumu ödeyemeyecek kadar olmadı. Ama borcumu ödedikten sonra da hiç param yoktu. Eve götürecek 1 lira param bile yoktu. Bana öyle bir şey öğretti ki ben 20 yıldır ticari hayatımda 1 lira bile açığa borçlanmadım. Ben varsam, yaşıyorsam illa ümit vardır. Bütün çalışmalarımız Türkiye Finans'ta. Başka ikinci bir bankamız da yok. İşinin hakkını veren, dürüst, samimi, şeffaf iş yapan bir kurum. Türkiye Finans'ın teminat mektubunu kullanıyorum. İhalelere katılmak etmek için. Çek defterlerini kullanıyorum. Yurt dışı transferinde kullanıyorum. Günlük katılım hesabını, altın ve döviz işlerini kullanıyorum. Kredi hariç her şeyi kullanıyorum. Ev hanımları bile artık şey oynuyor. TFX Target'e üye olmuşlar etmişler. Ev hanımları bile altın gümüş alıp satıyor. Number one'sınız şu an o alanda. Ticari hayatımızı sürdürebilmemiz için bize iyi bir muhasebeci, iyi bir avukat nasıl lazımsa bizim arkamızda iyi bir bankamızın olması, gerektiği zaman anında işimizi çözebilmesi noktasında Türkiye Finans'ı hızlılığıyla, çözüm odaklı oluşuyla herkese tavsiye ederim. Yarı yolda bırakmazlar. Yani pardon, özür dilerim dedikleri bugüne kadar olmadı. Olacaksa oldururlar, olmayacaksa da baştan bu işin oluru yok derler.